Merhabalar, bugün Kuzey Ay Düğümü Aslan ve Güney Ay Düğümü Kova için bir video çekmek istedim. Şimdi bu seriye başlamamın amacı, yani Kuzey Ay Düğümü, Güney Ay Düğümü nedir? Biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok önemli, hesaplanmış ve her zaman karşıt açıda olan iki noktadır, önemli noktadır. Bu önemli nokta bize neler verir diye soracak olursanız eğer, hani bu çokça sorduğumuz ben e, niçin geldim bu hayata, benim bu hayattaki amacım nedir, görevim nedir, e, gerçek anlamdaki yeteneklerim nedir ve ben nerelerde tutunuyorum, e, nereleri bırakmaktan korkuyorum ve alışkanlıklarım nelerdir e, gibi aslında hem karakteristik özelliklerimizi hem işte büyük alışkanlıklarımızı, güvenli konfor alanımızı, e, hatta ve hatta ilişkilere, iletişimimize, e, bakış açımıza bu hayata, ondan sonra e, ve finansal durumlarımıza dahi etki eden iki noktadır. Şimdi Güney Ay Düğümü bizim bu hayatta çokça böyle deneyim sahibi olduğumuz, adeta bir derimiz gibi çok böyle o burcun konusunda uzman olduğumuz bir taraftır. Ve artık bu hayatta Güney Ay Düğümü kısmının olumlu özelliklerini tabii ki de hiçe saymadan, onları da aslında kabul ederek ve idrak ederek e, olumsuz ve gölge taraflarını geride bırakıp ve Güney Ay düğümümüzün olduğu burcu e, tutunmadan artık bilinmeyen tarafa, yani Kuzey Ay düğümü tarafına geçmemiz gerekiyor bu hayatta. Çok çok önemlidir. Tabii ki astrolojide tüm gezegenlerin ve her şeyin bir döngüsü, bir dönemi var biliyorsunuz ki. Bunların da bir döngüsü ve dönemi var. Ee, şöyle ki siz doğduğunuz anda Kuzey Ay düğümü Aslan, Güney Ay düğümü Kova burçlarındaydı ve dokuz yıl bir e, süreç geçiyor. dokuz yıl sonra transitlerde tekrardan e, bu sefer Kuzey Ay düğümü ters akslarda, ters burçlarda yerleşim yapıyor. Yani Kuzey Ay düğümü Kova, Güney Ay düğümü Aslan gibi ve en son e, on sekiz yıllık e, durumda, on sekiz yılın sonunda arkadaşlar tekrardan bu Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü sizin doğduğunuz andaki o burçlara geliyor ve hayat adeta bize on sekiz yılda bir bir hatırlatma yapıyor. Yani e, bunu artık fark et, yaşam amacını lütfen gerçekleştir. Bunu nasıl yapıyor? Bir takım karmik durumlar, karmik olaylar ve genellikle Güney Ay düğümü kısmındaki gölge taraflarla bizi yüzleştiriyor. Yani onun e, gölgesini, karanlık tarafını çok fazla yansıttığımızı fark ettiren kişi, durum ve olaylarla e, karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü artık o diğer alana geçmemiz adına. Eğer ki kendi Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü burçlarınızı bilmiyorsanız bunu ancak tarih aralıklarından saptayabiliriz. Açıklama kısmına e, ilgili e, yani bu bölümle alakalı, Kuzey Ay düğümü Aslan'la alakalı ilgili doğum tarihi aralıklarını yazdım. E, eğer bu aralıklar size uymuyorsa e, lütfen diğer videolardaki şeylere de tarih aralıklarına bakın açıklama kısmındaki ve oradan ilgili E, Kuzey Ay düğümünüzü bulun arkadaşlar ve o videoyu da muhakkak izleyin. Çünkü bir doğum haritası dediğimiz şey aslında tüm o Satürn döngüsü, tüm o kişisel gezegenlerin işte zararlı yerleşimi ya da güzel yerleşimleri, yani ve tüm bu transit ve öngörülerin tek bir amacı var. O da bizleri yaşam amacımızı gerçekleştirmeye doğru itmek. Yani her şey, tüm sistem aslında oraya hizmet ediyor. Lütfen bunun da bilincinde olalım. Evet, geldik şimdi. Önce şöyle başlamak istiyorum. Şimdi bu e, Güney Ay Düğümü Kova kişisinin olumlu tarafları nedir? Bu hayata getirdiği yetenekleri nelerdir? E, onlardan bahsetmek istiyorum. Tabii Kova burcu deyince e, aklımıza ne gelir? Arkadaşlık ilişkileri gelir. Büyük e, sosyal çevreler, büyük sosyal kitleler aslında aklımıza gelir. E, ondan sonra bir şekilde bir gruba ait olmak, bir sosyal çevreye ait olmak, aynı zamanda bilimsel yenilikler, teknolojik gelişmeler, ondan sonra bu konulara duyulan ilgi ve aynı zamanda kolektife, insanlığa hizmet için aslında Kova burcu vardır. Yani işte sosyal yardım kuruluşları, dernekler aslında bunların hepsini bir bakıma Kova burcu temsil eder. Dolayısıyla bu kişi Güney Ay Düğümü Kova olarak hayatında böyle bir alışkanlıkla, böyle bir dürtüyle dünyaya gelmiş. Yani içinde bir insanlığa karşı bir yardım ve hizmet etme duygusu var ve bunu birazcık daha bilimsel verilere, teknolojik verilere, yani çağa uygun olarak e, yapabilme eğilimi var. Arkadaşlık ilişkileri kurmayı çok seviyor. E, insanlarla arkadaş olmayı, bir gruba, bir sosyal çevreye, bir derneğe ait olmayı da çok seven bir burç diyebiliriz. Peki o zaman e, bu Güney Ay Düğümü Kova kişisinin e, Kuzey Ay Düğümü Aslan tarafına geçerken bırakması gereken gölge taraflar neler olabilir? Ve Kuzey Ay Düğümü Aslan e, yaşam amacını gerçekleştirirken aslında neleri öğrenmesi, neleri deneyimlemesi gerekiyor bu hayatta? Şimdi bu Kova burcu aslında bu iki burç da çok sabit bir burçtur. Normal şartlarda çok severim bu arada. Aslan, Kuzey Ay düğümünü çok çok seviyorum. Aslan burcu çok eğlenceli bir burç çünkü. Fakat ikisi de sabit bir burç olduğu için sabit burçlardan hani Kuzey Ay düğümüne gitmek belki birazcık daha zor olabilir. Şöyle ki kendisini bir gruba ait hissetmek ve bir gruba ait hissettiği için bir şekilde çevresindeki gelişen olaylara ve insanlara karşı soğuk ve uzak durmak Güney Ay Düğümü Kova kişisinin biraz gölge taraflarıdır. Yani kaçınması gereken, tutunmaması gereken taraflardır. Çok fazla duygularla, coşkuyla işi yoktur aslında Kova burcunun. E, duygusal reaksiyonlardan, işte abartılı davranışlardan kaçınır ve bunlardan kopar. Daha doğrusu o içindeki o heyecanlı çocuğu kaybetmiş olabilir gölge tarafıyla. Dolayısıyla bu da yine bırakılması, tutunulmaması gereken gölge taraflardır. E, bir şekilde tek başına hareket etmek yerine e, ait hissettiği, işte güvende hissettiği tek bir amaç uğruna beraber e, böyle topluluk halinde hareket ettiği için e, harekete geçmek için ya yanında bir şekilde yamacında destekleyecek insanlar olsun ister ya da onlarla aynı şekilde harekete geçmek ister. Dolayısıyla bu da aslında bu hayatta bırakması gereken e, özelliklerden bir tanesi.
Ee, bir şekilde e, belki o e, hani sosyal gruplar, sosyal dernekler, işte hayatın amacı gibi gördüğü şeylerde etrafına böyle gözlerini ve e, odağını kapatmış ve kaybetmiş olabilir. Dolayısıyla hayatındaki gerçeklerden, aslında kendisiyle olan bağlantıdan kopmuş olabilir. Bu da dediğim gibi gölge taraflardır. İnsanlarla birebir yüzleşmelerden kaçabilir. Yani aslında burada e, kendi egosunu hiçe sayabilir. Yani kendi egosunu e, derin hani bir amaç uğruna, bir hizmet amacı uğruna e, kendisini bastırmak, kendisini geri plana almak. Yani bunlar da aslında e, kaçınması gereken bazı durumlar. Peki parlatması gereken, aslında o e, başarması gereken yaşam amacı aslan neleri ifade ediyor? Aslan burcu biliyorsunuz ki eğlence, yaratıcılık, ego, sahnede olmak ve kendini göstermekle alakalı bir burçtur. O yüzden çok seviyorum dediğim gibi. Şimdi e, bir kere dürtüsel olarak dediğim gibi daha fazla gruplar, gruplar içerisinde, sosyal gruplar içerisinde kendisini var ediyor ve burada bir şekilde kendi egosunu göstermekten kaçınıyor. Artık burada aslana giderken kendisini gösterebilmesi, yani ben yaptığım çalışmalarla, yap, yaptığım davranışlarla, varoluşumla kendimi gösteriyorum. Yani sağlıklı bir ego aslında çalışması yapması gerekiyor. Bunu öğrenmesi gerekiyor. Aynı zamanda Kova burcundayken çok fazla aşk ve ilişkilerle böyle işi yoktu. Artık bu hayatta birazcık daha flörtöz olmayı, birazcık daha aşık olmayı, bu duyguyu yaşamayı da öğrenmesi gerekiyor. Hani bu karnımızda kelebeklerin uçuşması, aşık olunca ondan sonra her şeyin bize bir toz pembe gözükmesi olayı var ya, işte bu birazcık daha Aslan burcuyla alakalı bir durumdur. Artık bu duyguları yaşamayı aslında öğrenmesi gerekiyor. Bireysel olmayı öğrenmesi gerekiyor. Yani özgüvenli olması gerekiyor. Sağlıklı bir ego. Ee, o hani Aslan burcunun doğal bir ışıltısı vardır. Bir şekilde bir Aslan burcu teması varsa bir insanda, girdiği ortamda bir şekilde dikkatleri üzerine çeker. İsterse işte kıyafetiyle, o enerjisi ve aurasıyla. İşte bunu inşa etmesi için e, bir takım hayatında riskler de almayı gerekebilir. Yani bazı riskleri alması gerekebilir. İlla ki kendisini güvenli konfor alanında e, tutacak diye, yani o gruba ait hissetmek için e, kendisini böyle gerilerde bastırmaması gerekir. Yani öne çıkarmayı, ondan sonra ışığını parlatmayı ve yaymayı da öğrenmesi gerekir. Tabii bunu yaparken içindeki o çocukla da bağlantı kurması gerekiyor. Aslan burcu biliyorsunuz ateş elementi olduğu için birazcık daha heves, motivasyon, işte enerjinin yüksekliği, e, teatral davranışlar sergilemektir. E, bunu peki yakalayabilmesi için de e, kendi içine dönüp aslında o içindeki o heyecan yaratan durumları da keşfetmesi gerekiyor. Çünkü Aslan burcu aynı zamanda yaratıcılıktır, hobilerdir, e, çocuklarla kurulan ilişkilerdir. Burada e, çocuklarla da belki arasını düzeltmesi gerekebilir. Yani çocuklara yönelik meslekler, işte çocuklara yönelik e, iş kolları ya da ne bileyim onlarla ilgili aktiviteler de mesela eğer hayat planında varsa yine gündemine gelebilir.
Coşku, heyecan, aşk, özgüven, ego, sağlıklı bir ego, kendisini parlatmak, sahnede olmak. Bu tabii ki yaptığı meslek her neyse. Yani e, mesela işte bir öğretmenlik olabilir. En basitinden söylüyorum. Öğretmen nedir? Liderdir ve çocuklara bir şekilde e, eğitim verir. Dolayısıyla o en üsttedir. Yani kendisini orada gösterebilir. Hakikaten de bir sanatın herhangi bir dalında kendisini gösterebilir. Yani yetkin olduğu, yatkın olduğu, hoşlandığı bir konuda tutkuyla bağlı olabileceği bir hobi, e, bir sanatla ilgilenebilir. E, Aslan burçları Kuzey Ay düğümüne doğru giderken o kalbindeki tutku ve arzunun peşine gitmesi aslında gerekebilir. Yani e, birazcık itilim olarak kendini geri çekmeye ve çevresindeki insanların dedikleriyle hareket etmeye uyumlu bir yapısı olduğu için ve bu onu maalesef birazcık geride bırakacağı için, gölge tarafı olarak çalışacağı için aslında o kalbindeki gerçekten istediği şey, o onu tutkuyla bağlı olan şey ne varsa, bu bir aşk olur, bu bir çocuk olur, yani ne varsa onu bulup onunla alakalı devam etmesi gerekiyor yoluna. Yani coşku, o içindeki coşkuyu ve enerjiyi her zaman yüksek tutması gerekiyor. Tabii ki diyebilirsiniz ki bunu söylemek çok kolay şu anda, bir de günümüzde yani o kadar pandemi dolayısıyla sıkıntıdayız ki bırakın Kuzey Ay Düğümü Aslan'ı, hepimizin aslında o içimizdeki enerji ve coşkuyu bir şekilde bulup açığa çıkartması gerekiyor. İşte bunu bir şekilde kendisi e, sağlayacak. Yani hayat amacı bu olduğu için yani yaptığı her işten zevk alır hale gelecek. Mesela bir mesleği varsa eğlenceyle alakalı, ondan sonra hani e, zevk aldığı bir meslekte e, eğlenerek çalışmak. Mesela sahne hayatı, eğlenceyle alakalı işler de Aslan Burcu'na uygun bir e, hani mesleklerdir. Ondan sonra bir şekilde yaşamdan zevk almayı öğrenmesi gerekiyor. Yaşam içerisinde enerjisini ve frekansını yükseltmeyi öğrenmesi gerekiyor. Aşka kendisini kapatmak yerine böyle aşk, e, ilişki ve o çocuksu flörtöz heyecanı böyle şey bulur, birazcık kovadan geldiği için hani saçma bulur, ondan sonra gereksiz bulur. Ama Aslan Burcu ile beraber, yani Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber aslında bunları da deneyimlemesi gerekiyor. Ve bunu e, saçma saçma bir şey olarak görmek yerine aslında hayatın gerektirdiği, hayatın bir oyun olduğu e, ve bir şekilde eğlenceye de ihtiyacının olduğunu, e, kendi içindeki ışığı bir şekilde parlatması gerektiğini idrak etmesi gerekiyor. Doğal bir şekilde e, etrafından, çevresinden o alkışları, o takdiri, o e, ondan sonra beğeniyle izlenilmeyi de e, tatması gerekiyor aslında. Bunu yapmak için de adım adım önce kendini bulmak, kendi içindeki o coşku veren şey neyse onu saptamak gerekiyor. Sonrasında tutkuyla o işin peşinden gitmek, kendisine olan özgüveninin yerine gelmesi, bunu inşa etmesi gerekiyor. Hayattan, hayatın her alanından zevk almayı ve hayatla eğlenmeyi öğrenmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet, aslında bu kadardı. Normal şartlarda tabii ki ben şu an burç burç anlattım. Ee, şu sadece kendi yaşam amacınızın burcunu bilmeniz bile e, gerçekten çok çok böyle e, farkındalığınızı yükseltir, bilincinizi yükseltir. Fakat e, bir doğum haritasında daha ayrıntılı şekilde bu kuzey ay düğümü, güney ay düğümü hangi evlerde, hangi açıları alıyor, aynı zamanda bunların yöneticileri nerede, hangi burçlarda, hangi evlerde, hangi açıları alıyor diye daha detaylı bir şekilde yaşam amacınız incelenebilir. Oradaki olasılıklar tek tek böyle ortaya çıkartılabilir. Ee, ondan sonra diyeceğim şeyi de unuttum <laughs> yalnız şu anda. Ee, yani burada tabii şimdi hatırladım diyeceğim şeyi. Yani orada kuzey ay düğümünüze giderken mesela ödüllü olduğunuz, hani hayatın size kolaylık sunduğu şeyleri görebiliriz doğum haritanızda. Ya da bir şekilde zorlandığınız, takıldığınız, hani şöyle bir durup kendinizi sorguladığınız, sizi güney ay düğümüne çeken taraflar varsa onları da yine doğum haritanızdan saptayabiliriz. Ee, dolayısıyla daha detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen e, astrolojik danışmanlık alın. E, şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere, sevgiler.